Baba bir atadır ya. Ağacın köküdür yani. Baba dediğin zaman kaç tane çocuk büyütüyorsun? O çocuklara nasıl bakıyorsun? Bir zarar gelmesin, tırnağına zarar gelmesin diye onu koruyorsun. Kucaklarımızda, omuzlarımızda büyüttük onların hepsini, aldık, götürdük, omuzladık. Okullara gönderdik, okuttuk. Dışarı çıktık, iş sahibi yaptık. En sonunda işte biz de bütün varlığımızı, yani bu her babanın, her insanın başından geçecek şekilde bize, bize iyi yetiştirmeye çalıştık. Çok şükür çocuklarımızdan bir şeyimiz yok yani. Sorunumuz yok yani. Kendi işleri var, kendi güçleri var. İş sahibi yaptık, güç sahibi yaptık, her şeyini hallettik. Evlendirdik. Ama en sonunda biz de buralara düştük işte.
E, Türkiye'de de fazla bir önemi olduğunu da sanmıyorum. Yani biz nereden gelmiş bize onu da bilmiyorum. Biz senelerce hiç Babalar Günü falan diye bir şey kutlamadık. Benim yaşım yetmiş sekize geldi. Son senelerde işte analar günü, babalar <laughs> günü diye bir şey. Ne ana günü biliyoruz ne baba günü. Babalara her gün değer verilir. Babalar bir gün için değil ki. Her gün için. Bir adamın arkasında babası varsa hiç bir şeyden korkmaz. Sıkıştın mı gidersin babanın evine, vurur kafayı yatarsın, şey yaparsın. Yani emniyettesin.
Babalar Günü'ne yalnız Haziran'ın ikinci pazar günü olarak o gün yeterli değil. Hemen hemen her gün Babalar Günü olması lazım. Zira baba ailenin bir temel direğidir. Yaşantısıyla, davranışıyla, çalışmasıyla ailesine örnek olan, ailesini belli bir sosyal düzeyde yetiştirmek için gayret eden değerli bir kişidir baba. O nedenle babalar her zaman çocuklarına örnek, davranışıyla örnek olan kişi olmalıdır. Bunları da bazılarını da bilmeyenlere de eğitmek gerek, gerekli olduğunu düşünüyorum ben.
Babalar Günü çok önemli bir gündür bizim için. Çocukların her şeyidir. Yetişmelerinde, başarılı olmalarında bütün babaların şeyi vardır, payı vardır. Ne kadar baba şeyi görürse bir evlat, o kadar kendini yetiştirir, kendine bakar. Herhangi bir hediye gelirse Babalar Günü için, burada her bütün arkadaşlarımız dahil, ben kendim için değil, çok memnun oluruz yani.